Arkadaşlar merhaba. Ee, Mega ile Mutlu Ustalar kapsamında ziyaretimiz yine devam ediyor. Ee, bu sefer güzel ilçemiz, ilimiz Balıkesir'deyiz. Balıkesir'de nerede? Ee, Yeni Sanayi'de e, Kethüda Oto Emre abinin yanındayız. Emre abi merhaba.
Merhaba abi. Hoş geldiniz.
Nasılsın abi, iyi misin? Hoş bulduk.
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Vallahi Emre abi sağ olsun tam bir mega dostu. Ee, piyasada e, herhangi bir yenilik ya da Mega ile ilgili bir iyileştirme ya da Mega'da olmayan bir ürün olduğunda sağ olsun direkt bizi bilgilendiriyor. Biz de kendisiyle sürekli kontak halindeyiz. Sağ olsun davet etti. Bugüne nasip oldu. Kendisini ziyaret ettik. Ee, şimdi bir tezgaha geçelim. Bir ne var ne yok bir motor söküp toplayalım. Evet, tezgahtayız Şükrü abi.
Evet, şu anda şu anda beş buçuk K V Axor marş motorumuz var.
Abi ne var tezgahımızda? Bayağı da büyükmüş maşallah.
Onu sök, söküp tamir edeceğiz.
Evet. Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim. Şu anda e, otomatiğimizin artı geçiş ucunu söktük. Bu şekilde dinamomuzu dağıtacağız. Evet, şu anda dinamomuzu e, toplama aşamamız bitmek üzere. Bunu taktık Mega marka. Şu anda dinamo pozisyonunu alabiliriz. Evet, şu anda dinamomuzu başarıyla toplamış bulunuyoruz.
E, Sayın Mega takipçileri, e, Mega kömürlerinden memnunduk. Otomatiklerinden de gayet başarılılar. E, başarılarının da devamını bekliyoruz.
Evet, bugün Emre abiyi ziyaret ettik. Sağ olsun kendisi bizi ağırladı. Emre abi teşekkür ederiz ilgine, alakana.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz abi.
Memnun olduk. Biz de Mega'dan ve Mega'nın ürünlerinden çok memnunuz. Yerli ürün olmasından da memnunuz. Ürün yelpazesine de, ürün, ürün yelpazesine de her geçen gün değişik çeşitler katıyor.
Evet.
Daha başarılarının devamını istiyoruz.
Evet. Tabii ee, videonun başında söylemiştik. Sağ olsun Emre abi bu konuda bize çok büyük destek veriyor. Hem ürünleri iyileştirmemiz hem yeni ürünlerimizin e, portföyümüze katılmasında sağ olsun çok destek ve bilgi birikimiyle bize e, yardım ediyor. E, kendisine tekrar teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin. Her şey çok daha iyi olacak.